Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Lydsto'nun yeni çıkarmış olduğu robot süpürgesi lydsto R bir D robot süpürgeyi inceleyeceğim. R bir D modeli sizlere biraz isim olarak aşina gelebilir. Neden derseniz Lydsto'nun çünkü R bir modelinde bir robot süpürgesi var. İşte R bir modelinin arkadaşlar güncellenmiş bir versiyon olarak R bir D bugün karşınızda. Peki güncellenerek neler eklenmiş derseniz daha çok aslında çıkarılmış da diyebiliriz. R bir robot süpürgesi biliyorsunuz çöp istasyonu bir robot süpürgeydi. Burada firma daha uygun fiyatlı bir robot süpürge çıkarmak istemiş. Hem de çöp istasyonu istemiyorum, sadece toz haznesi olsun bana yeten diyenler için böyle bir model geliştirmiş arkadaşlar. R bir D modeli. Şurada bakın gördüğünüz gibi artık kendi bir istasyonu var. Normalde olan çöp istasyonu çıkarılmış ve bu modeli güncelleştirilmiş arkadaşlar. Onun haricindeki birçok teknik özelliği aynı zaten. Ben size bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle gelin bir kutu içeriğiyle başlayalım. Bakalım kutudan bir neler çıkıyor. Yeni modelin şarj istasyonunu gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde çöp istasyonu kaldırılmış. Onun yerine klasik tipte olan bir şarj istasyonu gelmiş. Burada bakın manyetik yuvaları var. Arka tarafta şöyle bakın bir tane kapak var. Bu kapaktan fazla kablolarınızı saklayabileceğiniz bir sistem yapılmış. Buradan da zaten şarj yuvasının girişini görebiliyorsunuz. Klasik zaten evlerimizdeki fiş tiplerinden bunu direkt taktığınız anda şarj istasyonu aktif hale gelebiliyor. Kutu içerisinde olmazsa olmazı tabii ki de robot süpürgemiz. Buna birazdan detaylı bir şekilde bakacağız. Robot süpürge ile beraber arkadaşlar bir tane de şöyle gördüğünüz gibi mop braketi geliyor. Mop braketi harici bir şekilde arka kısımdan takılabiliyor. Üstlerinde gördüğünüz gibi bir tane de mop bezimiz var. Tamamıyla cırtlı sistemde. Şöyle bakın bir mekanizması var. Buradan çıkarıyorsunuz. Bezinizi temizliyorsunuz. Ardından da tekrardan takabilirsiniz. Bu şekilde bu aparatla bu cihaz paspas yapabiliyor. Mop bezinin haricinde on tane de bakın tek kullanımlık mikrofiber bir bez geliyor arkadaşlar. Bunları direkt mop bezinde tek kullanımlık olacak şekilde kullanabiliyorsunuz. İçinden on adet çıkıyor. Ayrıca şöyle gördüğünüz gibi şu poşetin içerisinde kullanma kılavuzu, uygulamaya erişim sağlayabilen Q R kodlar, ayrıca bir tane de bakın temizleme fırçası geliyor. Ve ekstra olarak da bir tane de HEPA filtre geliyor arkadaşlar. Lydsto markası genellikle kutu içeriği konusunda en zengin markalardan biridir. Yani sizlere olabildiğince önümüzdeki bir sene boyunca kullanabileceğiniz çoğu yedek parçayı kutunun içerisinde sizlere direkt gönderiyor. Gelelim robot süpürgeye. Öncelikle size tasarımından bahsetmek istiyorum. Tabii ki de klasik aşina olduğumuz lidarlı sistem robot süpürgelere benziyor. Orta tarafta bir lidar kapağı var. üç yüz altmış derece dönebilen sensörler içerisinde mevcut. Beyaz parlak bir yapısı var arkadaşlar. Ayrıca gördüğünüz gibi ön tarafta ve yan tarafta sensörleri de mevcut. Bunları ben size birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Şurada bakın üst tarafta bir tane çalıştır, başlat veyahut da cihazı kapatma tuşu ve bir tane de istasyona dön butonu mevcut. Tasarım açısından cihazın yüksekliği dokuz nokta sekiz santim ile on santim arasında. Muhakkak mobilyalarınızın alt yüksekliğini ölçün ve bu şekilde bu cihaza karar verebilirsiniz. Cihazın amortisörlü tekerlekleri sayesinde iki santimlik eşiklere de rahatlıkla tırmanabiliyor. Genellikle bu da ne olur derseniz evinizdeki her türlü halıya rahatlıkla üstünden çıkıp temizliğine devam edebilir. Alt kısmından da bahsedecek olursak klasik tipte hem fırçalı hem de silikon yapıda bir ana fırçası var. Hafif V yapıda bu şekilde Yerdeki pisliği ve tozu tamamıyla hazneye doğru itebiliyor ve kesinlikle elinden hiçbir pislik kurtulamıyor. Ayrıca temizliğe destek olarak da bir adet ön yan fırça konumlandırılmış. Amortisörlü tekerlekleri görüyorsunuz. iki santim aşabilen tekerlekleri de mevcut. Arka tarafta ise tamamıyla toz haznesinin bulunduğu kısım. Burada bakın bir tane bağımsız dönebilen tekerlekleri mevcut ve uçurum sensörü, isterseniz yükseklik sensörü denilen sensörler de burada mevcut. Yani bu sensörleri sayesinde dubleks bir eviniz var. Merdivenlere geldiği zaman kesinlikle süpürge aşağı düşmüyor. Bunu algılayıp geri çekiliyor veyahut da masada bir temizlik yapıyorsunuz aynı şekilde. Burada yüksekliği algıladığında hiçbir şekilde sorun yaşamadan süpürgeniz düşmeden temizliğini yapabiliyor. Ön tarafından da bahsedecek olursam şurada bakın gene bir çarpışma ve istasyonu bulma sensörleri mevcut. Yan tarafta da bakın şöyle duvar sensörleri mevcuttur. Burada da etrafındaki yanındaki duvarları ve engelleri algılayabiliyor. Yani cihazın neredeyse üç yüz altmış derece algılayabilen sensörleri mevcut. Bunların sayesinde kesinlikle hiçbir temas olmadan veyahut da bulunduğu alanı çok iyi bir şekilde tarayıp temizliğine devam edebiliyor. Cihazın motor gücünden bahsedecek olursak R bir modelindeki aynı motor kullanılmış arkadaşlar. Japonların fırçasız Nidec motoru olan turbo modda iki bin yedi yüz Pascal'a ulaşabilen bir motoru mevcut. Ayrıca beş bin iki yüz miliamperde batarya kapasitesi mevcut. Bu şekilde yaklaşık yüz seksen dakika boyunca kesintisiz temizlik yapabiliyor ve ortalama yüz elli ile iki yüz metrekare evinizde tek şarj ile standart modda temizlik yaptırabilirsiniz. Cihazın şarj olma süresi ise ortalama üç saat. Ayrıca yüzde yirmiye ulaştı veyahut da yüzde yirmi ile yüzde otuz arasında batarya seviyesinin düştüğünde eğer temizliğinde hala yarım kaldıysa cihaz istasyonuna geri dönüş yapıyor. Yeteri kadar bataryasını doldurduktan sonra sizin verdiğiniz görevi tekrardan istasyondan çıkıp bunu devam ediyor. Toz haznesinden de bahsedecek olursak ikisi bir arada bir hazne var arkadaşlar. Farklı farklı haznelerle uğraşmak zorunda değilsiniz. İkisi bir arada gördüğünüz gibi şöyle bir haznemiz var. Şu kısımda zaten HEPA filtrelerini direkt önden görebiliyorsunuz. Şeffaf bir hazne. Şurada bakın iki yüz elli mililitrelik bir toz haznesi, iki yüz mililitrelik de bir su haznesi var. Su haznesini de şuradan bakın bu kapaktan ulaşabiliyorsunuz direkt. Buradan suyunuzu doldurduğunuzda rahatlıkla bu mopu da kullanabiliyorsunuz. Elektronik bir mop mevcut. Akıllı bir mop mevcut. Yani bulunduğu alandaki ıslaklık seviyesini ölçüp buna göre ıslaklık sağlayabiliyor. Ayrıca uygulama üzerinden kendi belirlediğiniz ıslaklık seviyesinde de bir moplama yapabiliyor. Hemen şöyle HEPA filtresini de sizlere göstereyim. üç farklı katmanda HEPA filtresi var. Şurada bakın ince bir tür filtresi var. Biraz tozlu, kusura bakmayın. Ayrıca kendi filtresi ve altta bir tane daha bakın şöyle siyah bir filtre var. Bayağı filtreleme konusunda çok iyi. Yani dışarıya kesinlikle tozu pisliği yaymadan bu filtrelerin içerisinde tozu pisliği hapsedebiliyor. Bu filtrelerin de düzenli bir şekilde bakım ve temizliğini yaparsanız uzun süre sorunsuzca kullanabilirsiniz. Kesinlikle ben yıkama taraftarı değilim. Filtreyi yıkamayın. Muhakkak süpürgeniz veyahut da çırpma yöntemiyle temizlerseniz filtrenizin de ömrü uzun olacaktır. Hemen sizlere şöyle mop haznesinin nasıl takıldığını da göstereyim. Şurada bakın alt kısma yaklaşıyorsunuz. Tak diye zaten duyduğunuz klip sesini. Şöyle bakın sizlere daha yakından göstereyim. Şurada bakın iki adet klipsleri var. Klipslere bastırdınız.
Zaten cihaz şu an açık. Sürekli sizi bakın uyarıyor. Sensörleri mevcut. Yani bu silme moduna geçti veyahut da geçmedi diye. Bu şekilde bakın cihazınız hazır konuma geçiyor. Şöyle ufak bir dipnot da sizlere söyleyeyim. Şurada bakın toz haznesinin arkasında bir damak görüyorsunuz değil mi? Bu arkadaşlar R bir modelinden gelen çöp istasyonunun emiş kısmı. Burada yeni bir toz haznesine güncelleme yapmamış firma. Aynı toz haznesini kullanmış. Tabii ki de sonradan bu eklenebiliyor mu? Yani bir çöp istasyonunun satışına girecek mi? Ben bunu videonun sonunda firmadan öğrenip sizlere muhakkak ekleyeceğim. Yani mesela bütçeniz o zaman yetersizdi. R bir D modelini aldınız. Yani çöp istasyonunuz yok. Ardından tekrardan bir eliniz bollaştı. Bir çöp istasyonu almak istediniz. Bakalım firma bunu sonradan bir satışını da sağlayacak mı? Bunu da öğrenip muhakkak videonun bir yerine ekleyeceğim. Cihazın teknik özelliklerini anlattığıma göre şimdi sizlere biraz uygulamasından da bahsetmek istiyorum. Bu arada kurulumu merak ediyorsanız Lydsto'nun kendi sayfasından eksiksiz bir şekilde kurulum adımlarına bakabilirsiniz. Ben bu videoda sizi bunlarla meşgul etmeyeceğim. İki tane uygulama opsiyonunuz var. Hemen şurada kutunun arkasından da göstereyim. Bakın zaten kendi gelen içinde kitapçıkta da var. Şurada bakın iki farklı uygulamanın Q R kodu var. İsterseniz Lydsto'nun kendi uygulamasını, isterseniz de Mi Home uygulamasını kullanabilirsiniz. Ama benden size tavsiye Lydsto'nun kendi uygulamasını kullanmanız çok daha sağlıklı. Lydsto uygulamasını indirdikten sonra mail adresinizde hızlıca bir üyelik yapmanız gerekiyor. Üyeliğinizi aldıktan sonra da cihazınızı kurduğunuzda direkt zaten bakın ana sayfada R bir D'yi görebiliyorsunuz. İlk yapmanız gereken muhakkak bir tam şarja cihazı ulaştırmanız gerekiyor. Tam şarja ulaştıktan sonra da bütün evi gezdireceksiniz. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Kurulum muhakkak yapacaksınız. Ardından şarjı dolduğunda bırakın bütün evi gezsin robot. Kendisi temizleme yöntemiyle bütün evin haritasını çıkaracak. Şu anda gördüğünüz gibi bakın ben evimin haritasını çıkardım. Sizlere önce bir harita düzenleme kısmından bahsetmek istiyorum. Bakın burada harita düzenleme kısmında evinizle ilgili, odalarla ilgili bazı ayarlar yapabilirsiniz. Sanal duvar kısmında gördüğünüz gibi bakın mesela ben şu odamda benim stüdyo eşyalarımın olduğu ve kabloların yoğun olduğu bir yer. Ben buraya mesela bir sanal duvar koydum. Bu şekilde en azından robotum artık o kablolara dolanmak zorunda kalmayacak. Rahatlıkla bu odada en azından kalan kısmın temizliğini yapabiliyorsunuz. İster bir, bir sanal duvar ekle yapabilirsiniz. İsterseniz sil süpür bir alana ekleyebilirsiniz. Yani bir kare şeklinde bakın şu şekilde direkt kısıtlanmış bir süpürme ve silme alanı. İsterseniz de sadece bakın silme alanını engelleyebiliyor. Bakın bu arada mop kısmında yani süpürme paspas veyahut da sadece silme modunda hani halılara çıktığında işte paspas kaldırayım veyahut da e, buralara moplamıyorum, suyu kesiyorum gibi muhabbetler yok arkadaşlar. Bunda ne olursa olsun mop bezi ıslak. Mop bezi halıya temas ettiği için paspasa devam edecektir. Buradaki alanı koyduğu zaman nasıl oluyor biliyor musunuz? Mesela kısıtlanmış silinme alanı. Bunu direkt evinizin üzerindeki halıların tam böyle halıların boyutuna göre ayarlarsınız. Halınızın yerini iyice tanımlarsınız. Bunun üzerine geldiği zaman silme modunda o odadaki halıların olduğu yere çıkmaz. Sadece sert zemini paspaslayıp bu şekilde geri dönebilir. Yani bu kısıtlamayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca bakın alanın düzenleme kısmından eğer robotunuzun odaları iyi bölemediğini düşünüyorsanız buradan da bakın birleştirme, Adlandırma veyahut da bölme gibi kısımları yapabilirsiniz. Odalarınıza isimler de verebilirsiniz. Özel mod kısmında ise her odaya farklı görevler atayabilirsiniz. Sürekli çok kirlenen odalarınız varsa buraya çarpı iki temizlik yapıp, yani hem dikey hem yatay temizlik yaparak çok daha iyi bir temizlik kalitesine ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Az kullandığınız odaları da tek temizlik şeklinde ayarlayabilirsiniz. Ayrıca paspas seviyesini, yani buradaki ıslaklık seviyesini bile ayarlayabiliyorsunuz. Son olarak da burada bakın haritam kısmı var. Farklı farklı haritalar kaydedebiliyorsunuz. Buradan mesela ikinci katınız var, üçüncü katınız var, başka bir evinize götürdünüz. Bunların haritalarının hepsini tek tek burada kaydedebilirsiniz. Mod ayarı kısmından da gördüğünüz gibi burada emiş kuvvetini, paspas su seviyesini, isterseniz sadece paspas moduna geçebilirsiniz. Ayrıca özel modu aktive ettiğiniz zaman az önce ayarladığım bu özel mod kısmından da bu şekilde robotunuzu e, ayarlanmış bir şekilde kullanabilirsiniz. Bölümlü alan temizliği dediğiniz zaman burada bakın lokal bir alan seçebiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi bakın boyutunu azaltıp arttırabilirsiniz. Burada lokal bir alan temizliği yapabilirsiniz. Sabit nokta temizliği ise tüm evi temizlik. Mesela bakın işaret edilen yeri süpür diyor. bir nokta altıya bir nokta altı metrekarelik kendiniz harita üzerinden seçeceğiniz bir kısmın temizliğini yaptırabilirsiniz. Veyahut da hemen yerine temizlik dediğiniz, mesela bulunduğunuz bir noktada bir kirlenme oldu. Hemen buraya götürüp orada bir hemen yerine temizlik yaptırabiliyorsunuz. Ayrıca alan temizliği dediğinizde de burada bakın oda oda, mesela bakın bir, iki, üç diye seçtim. Önce oturma odasına, koridora, sonra da stüdyoma gidecek şekilde veyahut da bunların sıralamasını kendiniz değiştirebilirsiniz. Yani bunda oda oda temizlik kısmı bu. Yukarıdaki üç noktaya bastığımız zaman burada bakın ilk seçeneğimiz zaman ayarlı temizleme. Zaman ayarı eklediğiniz zaman ne yapabiliyorsunuz? Her gün şu saatte bu odamı temizlik yapsın diyerek günlük olarak bu süpürgenize komutlar verebilirsiniz. Uzaktan kumandası sayesinde robotunuza kendiniz manuel bir şekilde kullanımda sağlayabiliyorsunuz. Bu arada uzaktan kumandası gayet başarılı. Yani aldığınız her komutu böyle çok hızlı bir şekilde tepkisiyle yapabiliyor. Burada bakın ses düzeyi robotumuz tamamıyla Türkçe, uygulaması tamamıyla Türkçe. Gördüğünüz gibi burada hemen bir Türkçe paketi var. Bunu indirdikten sonra ses seviyesini de ayarlayarak bu şekilde robotunuzu Türkçe kullandırabiliyorsunuz. İkinci temizlemeyi açık bırakırsanız bu dediğim az önceki muhabbet, yani yatay ve dikey temizlik özel mod dışında, özel mod kapalıyken bu ikinci temizlemeyle gönderdiğiniz odadaki ilk temizliği hem yatay hem de dikey bir şekilde yapabilir. Ayrıca sadece bir kenar temizliği yapsın istiyorsanız, yani odanızdaki dört kenarı gelsin istiyorsanız da kenarları takip eden bir temizlik modunu aktif edip ardından da robotu göreve gönderebilirsiniz. Rahatsız etmeyin modunda da genellikle mesela komşularınızı rahatsız etmemek için bunda bir ayar yapabilirsiniz. Şu saatler arasında robot çalışmasın diye uyarıda bulunabilirsiniz. Cihazınızı evde eşinizle paylaşmak istiyorsunuz, ev arkadaşınızla paylaşmak istiyorsunuz. Burada bir paylaşıma ekle yaparak arkadaşlar diğer kişinin de üyelik almak kaydıyla e-postasına girdiğinizde bu cihaza bir davet linki de gönderebilirsiniz. Otomatik basınç arttırma ise tabii ki de halılara çıkınca turbo moda alma modu arkadaşlar. Yani bunu aktive ederseniz halılarınızın üzerine çıktığında eğer standart modda gönderdiyseniz süpürgenizi direkt robot halıyı algılayacak ve otomatik olarak kendini turbo modda temizliğe alacak. Buradan da haritayı sıfırlayabilirsiniz. Ürün kılavuzu veyahut da temizleme kayıtlarına bakabilirsiniz. Sarf malzemelerinizin bakımlarını buradan takip edebilirsiniz.
Ayrıca temizliğinizi yaptığınızda bakın sensörlerinizi her otuz saatlik kullanımdan sonra muhakkak bu öndeki, yandaki ve alttaki sensörlerin temizliğini yaptıktan sonra da sıfırla butonuna basarak tekrardan bu sayacın devam etmesini sağlayabilirsiniz. Ve ara ara da muhakkak cihaza bir güncelleme gelmiş mi diye de bunu kontrol etmeyi unutmayın. Gelelim süpürgeyi kullandıktan sonraki deneyimlerime. Süpürge zaten R bir modelini daha önce kullanmıştım. Bu modele aşinaydım. Temizleme kalitesi açısından hiçbir fark yok arkadaşlar. R birdeki kaliteli temizliği bunda da fazlasıyla alabiliyorsunuz. iki bin yedi yüz Pascal'a ulaşabilen bir temizlik gücü sayesinde zaten yerdeki çoğu toz, kir ve pislik gözünden kaçmıyor. Ayrıca yatay ve dikey temizlik desteklemesi sayesinde zaten bulunduğu haritanın, haritanın neredeyse yüzde doksan dokuzundan geçiş yapabiliyor. Ve bu robot süpürge geçebildiği her yerden muhakkak bir kir ve pisliği toplar. Robotum iyi temizlemiyor diyorsanız arkadaşlar muhakkak muhakkak geçmediği yerde temizlik yapmamıştır. Çünkü bu fırçalar sürekli dönerek çalışıyor. Muhakkak ki fırçanın elinden zaten hiçbir şey kaçamaz. Muhakkak bunu toplar. Ana fırçanız arızalı değilse veyahut da robotunuz tüm alanı gezemiyorsa temizliği tabii ki de iyi yapamaz ama şu anda R birde de böyle bir problem kesinlikle yok. Kesinlikle geçtiği her alandan rahatlıkla kir ve pisliği haznesinde doldurabiliyor. Enerji tüketimi konusunda ben gayet beğendim. Tabii ki de benim evim çok fazla büyük değil. yüz otuz metrekarelik bir evde oturuyorum ama rahatlıkla tam şarjla iki defa temizlik yaptırabiliyorum ben. Sizin de eviniz iki yüz metrekare bir eviniz varsa zorlamadan standart modda gönderdiğinizde bu süpürge tek şarj ile bütün evi temizleyebilir. Tabii ki de evdeki halı oranınız da bunda değişken bir etken olabiliyor. Sensörlerin hassasiyeti konusunda gayet başarılı. Nesne tanıması çok iyi. Aniden önüne koyabileceğiniz nesnelerle karşısına çıkabilecek yeni nesneleri hızlıca tarayabiliyor. Manevrasını iyi alabiliyor ve üç yüz altmış derece alan taraması sayesinde az önce uygulamada görmüştünüz. Evimin haritasını gayet köşelerini mesela belirgin bir şekilde çıkardı ve çok hızlı bir şekilde, yani birkaç tur dönmesiyle şurada bakın çalıştığını göreceksiniz. Bu içindeki sensör üç yüz altmış derece sürekli döner. Birkaç tur dönmesiyle direkt bulunduğu alanı çok hızlı bir şekilde tarayabiliyor. Ayrıca Lydsto'nun yazılımı sayesinde gayet başarılı bir şekilde hem robot hem de uygulama arasında veri aktarımı olabiliyor. Hızlı bir şekilde uygulamadan robotunuza görevler atayabiliyorsunuz ve robotunuz da bunlara hızlı bir şekilde tepkimesini yapabiliyor. Ben lydsto uygulamasını bu yüzden çok beğeniyorum. Mi Home uygulamasına nazaran muhakkak size de lydsto uygulamasını kullanmanızı tavsiye ederim. Cihaz zaten hem süpürme hem süpürme silme hem de silme modunda kullanabiliyorsunuz. Süpürme silme modunda muhakkak ki yerde halılarınız olmazsa çok daha başarılı sonuçlar alabiliyorsunuz. Süpürme silme modunda cihazın motoruna bir arıza gelmesin diye birazcık daha su seviyesi daha aşağıda tutulmuş. Yani orta seviye bir ıslaklıkta size biraz kuru gelebilir gözünüze. Bu da e, sonuçta yerdeki ıslattığı parçaların motora gelip bunlara zarar vermesin diye otomatik olarak arkadaşlar birazcık daha düşük seviyede ayarlanır su damlatma seviyesi. Ama süpürme silme modu da gayet başarılı. Ama ayrı ayrı olsun derseniz, yani önce süpürtüp sonra da silme modunda kullanayım derseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Tek başına silme modu da gayet başarılı ve bu şekilde enerji yönetimi çok fazla olduğu için zaten Ama tabii ki de iki yüz metrekarelik bir eviniz varsa muhakkak e, paspas suyu size yetmeyecektir. Bunu bir kere daha bir dolum yapmanız gerekiyor. Ama onun haricinde enerji yönetimi konusunda herhangi bir problem yok. Rahatlıkla tüm evinize tek seferde tek şarj ile paspas yaptırabilirsiniz. Paspastaki temizlik kalitesini soruyorsanız zaten robot süpürgelerdeki mantık yerdeki tozu almasıdır. İnatçı kirler, yağlı lekeler veyahut da işte yeni dökülmüş e, ketçap gibi ya da yemek artıkları gibi lekelerde muhakkak size e, yaptığınız temizliğe yakın bir temizlik yapamaz. Tabii ki de e, ufak da olsa biraz temizleyebilir size bunları ama sonuçta biz bunun çoğunu el kuvvetiyle temizleyebiliyoruz. Burada arkadaşlar günlük bir şekilde süpürme silme yaptırırsanız kesinlikle evde yerlerde bir pislik veyahut da bir toz tanesi göremezsiniz. Süpürmesi sayesinde zaten büyük kırıntıları, silmesi sayesinde yerdeki tozu aldığından eviniz sanki her gün temizlik yapılmış gibi gözünüze gayet iyi gelecek. Belki de haftada bir bir genel temizlik yapıyorsanız bunu iki hafta veyahut da üç haftaya uzatabilirsiniz. Yanından çıkan yedek parçaları sayesinde en az bir senelik zaten kullanım sunabiliyor sizlere. Hatta bu sizin kullanım sıklığınıza göre çok daha uzun bir sürede olabilir. Mop bezi de gayet iyi. Yıkanabilir olması çok önemli. Tek kullanımlık bezleriniz var. Sıkıştığınız zaman bunları da kullanabilirsiniz. Direkt mop bezinizi makineye atın, elinizde yıkayın, kurutun, sonra tekrardan kullanmaya devam edin. Ama kesinlikle bu bezi üzerinde bırakmayın. Çünkü bulunduğu dönemde ıslak bir şekilde zeminize temas edecek. Bu da zeminize de sorun yaratabilir. Aynı şekilde sürekli beziniz ıslak kaldığı için kötü koku veyahut da pislik yapabilir. Yani lydsto R bir'de süpürme, süpürme paspas ve sadece paspas modunda bence gayet başarılı sonuçlar aldı. Döktüğümüz veyahut da kirlettiğimiz tüm pislikleri rahatlıkla yapa-, temizliğini yapabildi ve kesinlikle bize bir temizlik kalitesinde kafamızda soru işareti bırakmadı. Ve ben de bu Lydsto'nun yeni R bir D modelini çok beğendim. Hem de fiyatına göre de çok uygun bir cihaz olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu incelemenin de sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.